Herkese merhabalar. Önümüzdeki bölümlerde Devran ve Esme arası düzelecek mi? Biliyorsunuz arkadaşlar, Devran ve Esme'nin arası limoniydi ve bu kolay kolay da düzelecek gibi görünmüyordu. İmre konusundan dolayı Esme ve Devran'ın arası açıktı. Ben tabii ki de bu biraz daha süreceğini düşünüyorum. Esme ve Devran arasının biraz daha açılacağını düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar, Cesur karakteri biliyorsunuz Devran'ı ortadan kaldırmaya çalıştı ve önümüzdeki bölümlerde bu emelinden şaşmayacak. Önümüzdeki haftalarda sürpriz Devran'ın hamleleri olacak arkadaşlar. Artık Devran gerçekten Esme'ye karşı olan aşkından emin ve Devran'ı ortadan kaldırmak için her yolu deneyecek. Efsane sahneler Deha dizisinde bizleri bekliyor olacak. Bakalım arkadaşlar, Devran Bora'nın intikamını aldı. Şimdi sevdiği kadını kurtarabilecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşacağım. Sizler de arkadaşlar Devran ile Esme hiç ayrılmasın isteyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.